Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabımıza takipçi gönderdiği gibi 30 saniye geçmeden bile takipçilerimiz gelmeye başladı. Mükemmel bir site.
Arkadaşlar merhabalar. Herkese yeni videodan selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar nasıl kendinize çok ucuz bir şekilde ve hızlı bir şekilde ve garantili bir şekilde takipçi satın alabilirsiniz, takipçi gönderebilirsiniz. Bunu göstereceğim dostlarım. 10 numara bir site buldum arkadaşlar. Sitenin linkini açıklama kısmına verdim. Tıkladığınız zaman arkadaşlar size direkt uyguntakipçiniz.com sitesine atıyor. Buradan arkadaşlar kendinize çok hızlı bir şekilde arkadaşlar ve garantili bir şekilde takipçi hilesi, takipçi gönderimi sağlayabiliyorsunuz dostlarım. Hemen buradan kendimize bir tane hesap oluşturmamız gerekiyor. Hızlı üyelik kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Kendimize buradan bir tane hesap oluşturuyoruz. Kullanıcı adı, e-posta, adınız, soyadınız, telefon numaranız, şifreniz yazıyorsunuz. Buradan hesabınızı oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan hemen sonra arkadaşlar hesabımıza direkt giriş yapıyor. Ben de bir tane hesap açmıştım. Hemen hesabıma giriş yapayım. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok açıklayıcı bir arayüze sahip. Gördüğünüz gibi. Kendimize buradan kategori kısmından bütün paketleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Instagram takipçi, yorum, izlenme, kaydetme, görüntülenme, video izlenme, video görüntülenme, canlı yayın, hepsini arkadaşlar gönderebiliyoruz. Bütün paketler mevcuttur. Gelip siteye bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi gönderebiliyorsunuz. Üstelik arkadaşlar diğer uygulamalarda da paketler vardır. Bilginiz olsun. Gelip göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce kendimize takipçi gönderebilmemiz için siteye bakiye yüklememiz gerekiyor. 30 TL, 50 TL bakiye yükleseniz bile arkadaşlar kendinize bir sürü takipçi beğeni gönderebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Sağ üst köşede arkadaşlar 3 çizgi var. Tıklıyoruz. Burada bakiye ekle kısmı var. Bakiye ekle kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar kendimize banka kartımız ile ya da kripto hesabımız ile çok hızlı bir şekilde bakiye yükleyebiliyoruz. Mesela 50 TL yükleyeceksiniz. 50 yazıyorsunuz. Buraya da telefon numaranızı yazıyorsunuz dostlarım. Ödeye tıklıyorsunuz. Sizlere ödeme sayfasına atıyor. Oradan ödemenizi gerçekleştirdikten sonra dostlarım buradan bakiyeniz zaten ekleniyor. Bakiyeniz geldikten sonra arkadaşlar hemen gelip kendinize buradan takipçi gönderebiliyorsunuz. Kategori kısmına tıklayalım arkadaşlar. Bakın burada bir tane kendi servislerimiz var. Provider. Buraya arkadaşlar tıklıyoruz. Buradan servis seçebiliyoruz. İstediğiniz bütün servisleri buradan arkadaşlar seçebiliyorsunuz. Sitenin önerdiği servisler bunlar. Mesela ben kendime arkadaşlar hangi paketi göndereyim bakalım. Instagram Türk takipçi garantili 120 gün. Hemen arkadaşlar bunun kodu da var 1696. Hemen sen buradan bulamazsanız arama kısmında arkadaşlar hemen ne yazıyorsunuz? 16 16 96 yazıyorsunuz dostlarım. Direkt çıktık gördüğünüz gibi. Direkt bunu seçiyorum. Seçtikten sonra buraya linki yazıyoruz. Mesela link gönderebilirsiniz ya da kullanıcı adını yazabilirsiniz dostlarım. Mesela ben hemen YTV alt Laz yazıyorum dostlarım. Buraya gönderimi sağla diyeceğim. Hemen mesela 50 takipçi göndereyim arkadaşlar. 50 takipçi 5 TL. Gerçekten çok ucuz. Sudan ucuz dostlarım. Sipariş oluştura tıklıyoruz. Ve hızlı bir şekilde takipçilerimiz gönderiliyor. Gördüğünüz gibi dostlarım gönderildi. Şimdi gönderdikten sonra arkadaşlar takipçilerimiz hemen 30 saniyede geliyor. Bilginiz olsun. Mesela bir sorun falan çıktı. Hemen 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Destek kısmından da dostlarım sorunun neyse buraya yazabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ya da altta WhatsApp destek hattı var. Oradan da ulaşabiliyorsunuz. Bilginiz olsun dostlarım. Gerçekten site arkadaşlar ucuz. Diğer paketlerde, diğer kategorilerde var. Gelip göz atabilirsiniz. Böyle bir site bulamazsınız dostlarım. Bu kadar ucuz, hızlı ve garantili bir site bulamazsınız. Bilginiz olsun. Hemen Instagram hesabımıza giriş yapalım. Bakalım takipçilerimiz gelmiş mi arkadaşlar?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz hızlı bir şekilde gelmektedir. Hemen gördüğünüz gibi 10 saniye, 18 saniye, 20 saniye önce takipçilerimiz hesabımıza ulaşmış arkadaşlar. Gerçekten böyle site bulamazsınız. Benden size tavsiye arkadaşlar. Tanıdıklarınıza, dostlarınıza falan da bu siteyi önerebilirsiniz. Kesinlikle dostlarım gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Herkese bol takipçiler diliyorum dostlarım. Aşağıdan videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.